Sanatı kanalından herkese selamlar. Benim adım Samet Öztoprak. on iki yıldır profesyonel olarak bilgisayar mühendisliği yazılım yapıyorum. İlk e, kod deneyimim lisede on üç yaşında başladım. Yani açıkçası bu zamana kadar sadece yazılımdan para kazandım ve sadece yazılım işleri yaptım. Bu kanalda yine e, güzel bilgi verici bir video ile karşınızdayız. Başlıkta gördüğünüz gibi hibrit mi, cross platformu. İki yapı arasında iki fark, iki yapıyı size daha anlaşılabilir hale getirmek istiyorum. Ve Ionic'te mesela hibritte size iki tane örnek vereceğim. Biri hib, biri Ionic, öbürü de Cordova. En çok kullanılan iki tool. Cross platformda da Flutter ve React Native. İkisi yine en çok kullanılan platformlar. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar isterseniz e, geçelim anlatacağımız şeye. Bakın karşımda şu anda Ionic'in sitesi var arkadaşlar. Siz de kendiniz de gidip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bakın yaptığı Why Build with Ionic Enterprise S D K. Mesela burayı okuyabilirsiniz. Eğer istiyorsanız, e, Ionic e, ilgi duyuyorsanız ki ben bir ara böyle duymuştum. Cross platformlara, bu hibrit platformlara, yani tek bir single code base'de iOS ve Android yazmaya çok meraklıydım. E, tabii kaç yıl önce, beş altı yıl önce. Tabii şu an bulduk onu. Flutter ben yazıyorum artık. Ama burada bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi mesela bakın Drop-in Mobile App biyometriklere bile destek veriyorlarmış. Bu arkadaşlar işte dediğim gibi Ionic'in sitesi. Bakın bu da Cordova. Apache Cordova'nın sitesi. Buraya arkadaşlar gidebilir. Bunları inceleyebilirsiniz. Ve uygulamalar, örnek uygulamalara bakabilirsiniz. Kodlara bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Cordova yüzde yüz bedava. Yani open source. yüzde yüz bedava. Hiçbir şekilde bir para yok. E, Ionic yani o da bedava belli bir noktaya kadar. Ama eğer mesela bakın şey istiyorsanız, ne bileyim mesela biyometrik parametreler, protection, security storage ve ne bileyim birçok şey, mesela C I, yani Continuous Integration tool'ları falan filan entegre etmek istiyorsanız bakın o zaman yıllık dört bin iki yüz dolarlık bir ücret karşınıza çıkıyor. Yani bir paralı tarafı da var e, Ionic'in. Şimdi arkadaşlar bir kısa bir e, karşılaştırma yapabiliriz. Ben bunun için bir güzel bir grafik hazırladım. Bakın şuraya bakarsak, şöyle ikimiz şurayı izlersek. Mesela arkadaşlar bu grafik üzerinde ben E, avantajlarını, dezavantajlarını belirttim. Burayı okuyabilirsiniz. Videoyu durdurup tekrar tekrar bakabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki taraf da H T M L, C S S, JavaScript tabanlı. Ee, yani peki hibrit niye var? Mesela ve cross platform niye var? Arkadaşlar, hibrit platformun oluşma sebebi, bir kere şurada anlaşalım arkadaşlar. Eğer bir platform, bir tool piyasada hala yürürlükteyse demek ki ona ihtiyaç var arkadaşlar. Onu kullananlar var, ona ihtiyaç duyanlar var. Peki niye hibrite ihtiyaç duyanlar var? Çünkü daha önce developerlar web tabanlı çalışıyorlardı. Bütün işler webdeydi. Daha sonra bu mobil teknoloji hayatımıza girdi ve mobile insanların daha çok telefon ekranlarına bakmaya meyilli olduğu ortaya çıktı ve bu olunca da mobil uygulamalar artık ön plana geçmeye başladı ve firmalar mobile first kuralını uygulamaya başladılar ve artık mesela bakıyorsunuz ki bazı özellikler mobilde var ama webinde yok o firmanın, o bankanın. Çünkü herkes mobile bakıyor. Web'e artık eskisi kadar rağbet yok. Şimdi web developerları da hızlı bir şekilde mobil developer yapabilmek için bu tip tool'lar çıktı arkadaşlar. Hibritler bu işe yararlar. Ön yüzü ve uygulamayı sanki böyle bir web sitesi yazarmış gibi yazabilirsiniz. Ve gerçekten arkadaşlar dil de çok önemli bir bariyer oluyor. Mesela ben Android, aslında ben Android yazdım yıllarca. İlk ben Android tabanlıyımdır. Benim Java'yı çok iyi bilirim. Ondan sonra işte Kotlin'e geçerken bir tabii zorlandık ama daha sonrasında Flutter'a geçtiğimizde Flutter bambaşka bir yapısı vardı. Ön yüzüyle olsun, kod yapısıyla olsun tamamen farklı bir yapısı vardı ve bu developerlara devamlı bir bariyer oluşturuyor. Kendi bildiği dili herkes kullanmaya çalışıyor. Mesela bu şeyde de anlatmayacağım ama mesela Xamarin diye bir cross platform vardır yine. Cross platform. Cross bu platform C Sharp tabanlıdır. O da ne oluyor işte? C Sharp bilen, web'de web developer C Sharp olarak çalışmış, C Sharp dilini bilen kişiler için cazip hale geliyor. Peki arkadaşlar, hibrit ve cross platformun farkı ne? Onu bir tam olarak koyalım. Hibrit web komponentlerini de işin içine katan yapıya deniyor. Cross platform şu arkadaşlar, aslında arka planda tamamen native özellikleri kullanıyor. Mesela kamera, sensör, onları da direkt kullanabiliyorsunuz aslında. Cross platform bu. Ama hibrit aslında önde web kullanıyor. Yani işte H T M L, C S S, JavaScript gibi, mesela şu gördüğünüz gibi mesela Cordova ve Ionic kullandığı gibi. Eğer web taraflı böyle kullanıyorsanız zaten adı üstünde hibrit yapmış oluyorsunuz.
Web'i ve mobili karıştırmış oluyorsunuz. Adı buradan geliyor hibritin. Cross platformda dediğim gibi iki tarafı aynı anda kod derleyebiliyorsunuz. Single code base, bu çok önemli. Tek kod tabanlı olmalı. Tek kod tabanı yazarak iki tarafı da derleyebiliyorsunuz. Native uygulama çıkarıyorsunuz. Yani iki tarafı da dosyasını yapıp işte yükleyebiliyorsunuz. Tabi bu tarafta da öyle de. Ön yüzde ama e, şeyi kullanıyorsunuz. Web taban kullanıyorsunuz. Burada arkadaşlar mesela birkaç tane şeye değinebiliriz. Mesela bakın bak e, zengin bir komponent kütüphanesi var Ionic'in. Cordova'nın ise e, bir kütüphanesi yok. E, şeyden oluşturmanız gerekiyor. Gidip kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Performans olarak e, Ionic'in biraz daha iyi bir performansı var. E, onun çünkü kendi library'leri olduğu için, kendi komponentleri olduğu için onları uygun hale getirdiği için, hani daha uygun performanslı hale getirdiği için performansı daha iyi yine Cordova'ya göre. E, Cordova'nın komünitesi daha geniş arkadaşlar. Bakın ve update'i daha yüksek. Şeyin öyle değil. Cordova'nın daha stabil bir komünitesi var ve daha az aktif bir komünitesi var. Ee, daha e, ağır release'ler geliyor. Ama arkadaşlar söylediğim gibi Ionic'in böyle tam kullanmak istiyorsanız Ionic'in bir paralı tarafı da var. Ama parasız tarafını da şey yapabilirsiniz. Oradan da uygulama çıkabilirsiniz. Sorun yok. Ama bir cloud profesyonel bir uygulama istiyorsanız. Ama arkadaşlar şimdi şöyle de söyleyelim. Siz e, profesyonel bir uygulama istiyorsanız şu tool'u kullanmak zorundasınız. Yani bu, mesela bunu kullanmadan olmaz ki, inanılmaz bir zaman kaybı olur. Daha sonrasında baktığınızda e, biyometrik parametreler kullanmak gerekebiliyor uygulamaya hızlı bir girişte. Yani sizi ister istemez aslında profesyonel bir uygulamaya doğru yürüdüğünüzde şu fiyatı ödemeye bir nevi itiyor. Ama tabii ki de bedava tarafı da var. Oradan da devam edebilirsiniz. Ben sadece olanı anlatıyorum arkadaşlar. Ama Cordova tarafında ne bulursanız bedava. Ama görüldüğü üzere biraz daha dezavantajlı bir grup Cordova tarafı. Artık arkadaşlar seçim sizin. E, bu, bu dediğim gibi bu web tabanlı, web'i bilen arkadaşlar için güzel tool'lar. Hızlı bir şekilde mobil uygulama geliştirebilirler. E, bunu yapan arkadaşlar. Peki arkadaşlar cross platformlara geçelim. Peki cross platformda sizi neler bekliyor? Arkadaşlar öncelikle Flutter tabii ki de. Şöyle sitesini açtım, bakın gördüğünüz gibi. Şahane uygulamalar. Yani benim sevdiğim, geliştirme yaparken çok haz duyduğum. Ve burada bakın büyük markalar. Hangi marka? Alibaba bakın, M R, eBay, eBay, B M W, B M W. Yani birçok büyük firma arkadaşlar Flutter'a geçti. E niye geçmesin?
Daha sonrasında da arkadaşlar size React Native'i tanıtacağım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi, bakın ekranda gördüğünüz gibi, bakın direkt web komponentleriyle e, geliştirme yapmış. Şey yani JavaScript'le, pardon, yani zaten JavaScript'le. Şimdi arkadaşlar, peki Flutter'la e, React Native arasındaki fark ne? Arkadaşlar, burada yine aslında o web olayına dönüyoruz. Şimdi React Native JavaScript tabanlı. Ben üniversiteden iki bin on dörtte mezun oldum. Bakın arkadaşlar, ilk girişim işte iki bin onlar, iki bin dokuz, biraz karışık, ben üniversite falan değiştirdim ama ben ta bildim bileli arkadaşlar JavaScript var ve JavaScript gelişerek, büyüyerek, güçlenerek geldi ve bugün artık ön yüzü de var. Node.js gibi arka yüzü, şey backend tarafı da var. Artık JavaScript gerçekten çok güçlü bir dil. JavaScript bildiğinizde yani birçok kapı önünüzde açılıyor. Web, mobil, backend. Üç tarafı da artık kodlayabiliyorsunuz. Çünkü script tabanlı, hot reload yapılabiliyor. Derlemesine gerek yok. Ee, bir derleyicisi yok. Script dili. Ve böyle olduğu için arkadaşlar çok hızlı yol aldı. Bakın ve böyle e, React Native bunu çıkardı. JavaScript tabanlı olduğu için arkadaşlar bu çok büyük bir avantaj. E, bu, bu webçi arkadaşlar bunu tabii ki de tercih ettiler. Peki Flutter'ın özel özelliğine, tabii başka özellikleri de var, onu da anlatacağım ama arkadaşlar Flutter'ın e, bu Dart dilini öğrenmek bir mesele. Farklı bir dildesiniz. Ama bu Dart dilini öğrendikten sonra ben çok daha hızlı yol alınabileceğini ve daha e, güzel uygulamalar yapılabileceğini düşünüyorum. İki tarafa da aynı anda hızlı bir şekilde. Çünkü bir sürü package var. Daha önce de bahsetmiştim. PubDev. Hatta açayım arkadaşlar yanınızda bir daha. PubDev. Bakın arkadaşlar, burada artık sayısı ne kadar bilmiyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü package'ler var. Buraya zaten yazıp arayıp buluyorsunuz ve ben benim o kadar işimi gördü ki birçok işimi buradan hallettim zaten. Peki arkadaşlar, bu ikisi arasındaki şöyle temel kavramlara gelelim. Peki ne farklar var? Bunun için de bir grafik hazırladım. Buradan arkadaşlar bakabilirsiniz. Flutter, bakın Dart, React Native, JavaScript, e, TypeScript, TypeScript'te de destek veriyor. Şimdi arkadaşlar bu iki dil dediğim gibi çok büyük diller. Ta ne zamandan beri varlar ve gelişerek, büyüyerek gittiler. Yani JavaScript bilmek, evet yani kabul ediyorum, çok büyük bir güç. Ön yüzü var, web'i var dediğim, tekrar tekrar söylüyorum. Backend tarafı var. Bu büyük bir güç. Yani böyle üç tarafı da olan bir dil şu an, yani Java var. Java var. Mesela Android yazılabiliyordu Java'da. Java'nın backend'i de var. E Java ile tabii ön yüz de yazılabiliyordu.
Java Prime Faces gibi, Java Servlets gibi. Hani daha önce Java ile Java da o dillerden biri ama şu an mesela Java biraz düşüşte. Java hala en büyük, en güçlü dil ama Java düşüşte ama JavaScript mesela şu an daha da yayılıyor. Daha da çünkü script dili. Script dili olması ne demek? Bir compiler yok. Compiler olmadığı için hızlı bir şekilde derlenebiliyor. E, performansa gelince arkadaşlar, e, şimdi şu var arkadaşlar. Peki e, ne yanı kötü derseniz React Native'in, arkadaşlar performans olarak React Native Flutter'ı yakalayamaz. Çünkü Flutter JavaScript Bridge kullanmıyor. Bu uygulama ama JavaScript Bridge kullanıyor şey tarafı, React Native tarafı. Bu ne demek arkadaşlar? JavaScript ile bridge yaparak şeyi bağlıyor. Native uygulamayla konuşuyor. İşte bakın bu büyük bir performans kaybıdır. Peki Flutter ne? Flutter'ın mimarisi. Flutter'daki güzellik ne? Arkadaşlar Flutter'daki güzellik şu. Flutter ön yüzde C Sharp kütüphanesi kullanıyor. C Sharp'la ön yüzü ani bir şekilde render ediyor. Data arkadan geliyor. Mantığı budur Flutter'ın. Ve daha sonrasında arka tarafta da direkt e, native kodlarla konuşuyor. Yani kamera, sensör ne isterseniz onlarla da daha sonrasında konuşuyor. Ama ön yüzü kendisi yaratıyor. Şimdi buradaysa işte arkadaşlar e, böyle bir sorun var. E, J S Bridge üzerinden eriştiği için orada bir e, compiler time zamanı alıyor. İşte bu yönü mesela bence çok önemli Flutter'ın. Bu gücü çok önemli ve Flutter'daki yine U I framework tarafına gelirsek arkadaşlar, widget tabanlı ve widget tabanlı olması öyle bir güç sağlıyor ki sizin çok hızlı tasarım yapmanızı, istediğiniz gibi güzel ekranlar tasarlamanızı ve daha hızlı yol almanızı sağlıyor. Ee, peki React Native'in burada nasıl bir özelliği var? Arkadaşlar React Native de e, native, çok native görünüşlü. Mesela bu şeye bakarsanız, Apple uygulamalar, native bir Apple uygulamaya bakarsanız orada transition diyoruz. Bir ekrandan bir ekrana geçişte onun yapısı farklı davranır Apple'ın. E, bu bizim bu cross platformlar daha düz davranır. E, şey e, React Native'in de burada şöyle bir güzel özelliği var. O native geçişleri daha iyi sağlıyor. Biraz daha iyi. Ve bunu gerçekten ben e, Amerika'da e, müşterilerle konuşurken onu gördüm. Diyorlar ki mesela bu daha native geçişler istiyoruz. Mesela böyle bir talep olmuştu. Ya ben arkadaşlar açıkçası bana sorarsanız çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bana göre şu anda bütün firmalar şunu istiyor. Benim Android, iOS'um ve web'im birebir aynı görünsün ki bence de en mantıklısı o. Müşteri için bana göre mantıklısı o. Yoksa arkadaşlar her şeyi native yaparsanız O kullanıcı için çok native kullanan kişiler için güzel sonuçlar verebiliyor ama kafa karışıklığı bazen olabiliyor. Ekranların biraz farklı olması, farklı yerlerde olunması. Çünkü native uygularsan zaten tasarım da biraz değişiyor. Ama bana göre en güzeli iOS, Android ve hatta web'in birebir aynı tasarımda olması. Bu yani herkes teknolojiyi çok iyi kullanamıyor ki. Herkes demiyor ki aa ben Android geçiş istiyorum, işte Material Design istiyorum desin arkadaşlar. Herkes daha çok diyor ki birebir aynı ekranları göreyim. Müşteriler zaten o kadar anlamıyor. Sadece müşteriler güzel, açık, açık, net ekranlar istiyor. Daha sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? Ee, buradaki listeye bakabiliriz. Bak, mesela arkadaşlar bakın, learning curve dediği mesela beginner friendly. Arkadaşlar Flutter'ın Dart dili e, biraz çalışmanız gerekiyor ama inanın öğrendikten sonra mobil uygulama geliştirmek çok kolay. Hatta şöyle bir örnek vereceğim. Arkadaşlar ben bu Amerikalı firmaya sıfırdan uygulama yazıyordum. Bana dediler ki altı ayın var. Ya ben de diyorum altı ayda zor, şu bu falan filan. İnanın arkadaşlar Flutter'la bir başladık. İnanın ilk bir ayda uygulamanın komponentleri ve komponentleri bitti böyle. İkinci ayda komponentlerin e, backend'le bağlantısını sağladım. Üçüncü ayda artık uygulama hazırdı. Ama şu var arkadaşlar, daha testler vardı. Test aşamaları, bug fix'ler falan vardı. Beşinci ayda da uygulamayı release ettik. Bana altı ay vermişlerdi ama beşinci ayda uygulamayı release ettik. Şu anda uygulama çok daha iyi bir halde tabii ki de. Çünkü iki buçuk yıl geçti. Bug'ları çözüldü. Amerika'da bilet satan bir uygulama arkadaşlar. Bu linkini de korum eğer ilgilenirseniz. Ee, şey, React Native biraz daha eski olduğu için komünitesi biraz daha büyük ve biraz daha aktif. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Başka neler bakabiliriz? Başka ilgimi çeken şu anda size açıklamak istedim. Mesela arkadaşlar iki tarafta da büyük firmalar var. Baktığınızda React Native, Instagram, Airbnb, Tesla, bakın çok büyük firmalar. Ee, öbür tarafta Google Ads, Alibaba, Reflectly, çok büyük firmalar bu tarafta da var. B N B falan filan, yani o tarafta da çok büyük firmalar var. Ya arkadaşlar benim anladığım gerçekten şu React Native'i bu şekilde geçilmesinin sebebi benim anladığım daha çok JavaScript tabanlı olması. Ben o yüzden düşünüyorum. O yüzden çok tuttu. Ee, hızlı ilerledi. Çünkü bir sürü web developer var ve bu web developerlar bir şekilde e, mobil tarafa geçmeye çalışıyor. Ve onlar için çok güzel bir kapı oldu.
Ama Flutter'ın da dediğim gibi hızlı geliştirilebilir bir yanı var. Yani ben ben Flutter'ı tercih ederim. JavaScript'le gideceğime. Bununla mesela gitmeyi daha tercih ederim. Çünkü community'si, package'leri çok fazla, yatırımı çok fazla. Ve onunla tercih ettim ve çok da memnunum Flutter'dan. Benim tercihim bu olurdu. Arkadaşlar şeyleri, linkleri de bırakırım. Bu sitelerin linklerini girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım bilgi verici olmuştur sizin için. Gayet yeni başlayan arkadaşlar için bir fikir edinmiştir. Mobile nereden başlamalarım, başlamalıyım, neyi kullanmalıyım diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Ama eklemeyi, lütfen kanalı abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne kadar çok arkadaşlar siz bana destek olursanız daha fazla videolar, daha da güzel videolar, daha da eğitici videolar gelecek. Lütfen takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.